Ana? Ayşe? Ana! Ana!
Bayramım. Oy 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 oy.
Şükür kavuşturana Ayşe.
Abim.
İyi misiniz? Bir şey ettiler mi size?
İyiyiz iyiyiz. Sen bizi merak etme.
Geldiğimde çoktan gitmişlerdi Bayram. Allah'tan annenle kardeşine ilişmemişler ama evde talan etmişler.
Alçak herifler. Vicdansızlar.
Sen onları boş ver. Gel bir daha sarılayım sana. Oh.
Ya siz de bunca şey olurken niye bana demiyorsunuz? Niye haber vermiyorsunuz bana?
Niye haber edelim? Niye seni çağıralım ki? Merak etme, çok şükür iyiyiz.
Ulan üstü Kahya. Ulan Kahya. Ben de sana bunun hesabını sormazsam.
Bayram dur oğlum.
Ana şimdi duracak konuşacak zaman değil. O Hüsnü bu yaptıklarının hesabını vermeden ben rahat edemem.
İşler senin sandığın gibi değil Bayram. Dur hele, sakin ol biraz.
Nasıl bildiğim gibi değil ana. O Hüsnü Fatma'ya kaçırmamı sindiremiyor işte. Ama istese de istemese de bu durumu kabullenecek.
Bayram dur oğlum, sakin ol.
Bayram, biraz Can'ı dinlesen iyi olacak önce.
Ne oluyor burada ya? Ha?
Şey dedi.
Ya ne dedi Kamuran? Ne dedi?
Ben Fatma ile evlendim. Ona imam nikahı kıydım. Allah katında benim karımdır dedi.
Ne dedi, ne dedi?
Anlamıyor musun oğlum? Kamuran Bey Fatma ile evlenmiş. Ona karı olmuş Fatma.
Ya ana sen ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun sen ana? Tabip ne diyor anam? Ya siz böyle bir şeye nasıl inanırsınız? Ha? Fatma böyle şey yapar mı?
Hala anlamıyor mu oğlum? Kamuran Bey Fatma ile evlenmiş. Fatma onun karısı olmuş.
Ya yalan!
O Kamuran yalan söylüyor. İftira atıyor kıza. Fatma öyle şey yapar mıymış? İftira atıyor.
Keşke iftira olsa. Keşke yalan olsa. Ama değil. Fatma Kamuran'ın karısı olmuş. Evlenmişler.
Ana ne diyorsun sen? Tabip.
Ne yazık ki doğru Bayram.
Böyle bir şeyin yalanını niye söyleyeyim sana? Dün geldiklerinde o Hüsnü köpeği de yanındaydı. O da oldu dedi. Vazgeç artık ondan. Sana kaç defa dedim. Bu yılan soyundan insan çıkmaz diye. En güvendiğim bak ne yaptı sana.
Ya ana kızın günahını alma boşu boşuna. Fatma öyle biri değil. Yapmaz böyle bir şey. Kesin bir yanlışlık vardır.
Yapmış işte yapmış. Başkasının karısı olmuş. Buna inanman için daha ne söylemem lazım?
Bak ana, Fatma beni seviyor. Biz birbirimize aitiz. Beni sevmese, başka birinin karısı olsa benimle niye kaçsın? Ha? Söyle niye kaçsın benimle?
Kaçtıysa kaçtı işte. Şimdi artık o Kamuran'ın karısı.
Ya bana, beni buna kimse inandıramaz. Fatma öyle bir kız değil. Kesin bir yanlışlık vardır.
İyi, inanmıyorsan ara Fatma'yı.
Alo.
Bayram Kara arıyor.
Alo Ömer.
Alo Bayram abi. Ne yaptın, vardın mı? Ayşe nasıl, Razcan'a nasıl?
Vardım iyiler. Ablan nerede? Versene telefonu.
Yok, ablam yok burada abi.
Nasıl yok oğlum? Nereye gitti?
Vallahi bilmiyorum ki abi. Uyuyup kalmışım ben de. Uyandığımda odada yoktu. Dışarı falan çıktı herhalde yiyecek almaya.
Allah'ım ya.
Abi, kötü bir şey yok değil mi?
Yok kötü bir şey. Ablan gelince beni arasın, tamam?
Bak emin misin abi, fena bir şey yok değil mi?
Eminim eminim. Sen söyle arasın beni hadi.
Tamam abi.
Hadi eyvallah sağ ol.
Bayram. Şimdi sakince bir düşün. Bak Fatma ile ilgili her olayda o vardı. Hep peşinizdeydi. Her yerden o çıkıyordu. Boşuna değilmiş. Bayram, olanları bir düşün.
Benim sabrımı sınama da söyle. Fatma nerede?
Ya Fatma seni niye bu kadar ilgilendiriyor ha?
Bu topraklarda olup biten her şey beni fazlasıyla ilgilendirir Bayram.
Al. Ben seni arayana kadar benim peşimi bırak Bayram.
Ne?
Ben sana haber verene kadar ne olur bir daha beni arayıp sorma.